Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabib kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şerifleri inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunlarından Hazreti Hasan radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Malumunuz e, Hazreti Hasan radıyallahu anh böyle Raşid halifelerin beşincisidir. E, tabi halifelik hakkı kendisinin olmasına rağmen e, bir başkasına devretmiş ki Müslümanlar arasında bir e, böyle sıkıntı olmasın diye böyle bir fedakarlık da yapmış. Böyle fedakar bir sahabidir. Peygamberimizin torunudur. E, Ahmet İbni Hanbel'in e, müsnedinde geçen e, bir rivayette e, kendisine diyorlar ki yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hatırında kalan bir şey var mı? Çok şey kalmıştır da e, o esnada şunu söyledi. Hafizutu min Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yani böyle hatırladığım, hafızamda olan şu vardır dedi. Da'ma yuribuke ila ma la yuribuk. Sana şüphe veren şeyi terk et. Ama şüphe vermeyen şeye bak. Yani bir şey şüphe veriyorsa, kalbini tırmalıyorsa, bir rahatsız ediyorsa onu bırak. Yani bir günaha düşme tehlikesi olabilir. Sana şüphe vermiyorsa ona devam et. Ona sarıl. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rivayet ettiği bu hadis-i şerifin devamında da Şüphe veren şeyler, yani kişinin kalbini tırmalayan şeyler neler olabilir? Ee, böyle kişiyi rahatlı, huzurlu kılan şey de neler olabilir? Onun da teknik olarak böyle ilkesel bir e, ifadesini de Efendimiz buyurdular. Fe inne sıdka dume'ninetun. Doğruluk iç huzuru verir. Yani doğru olduğu zaman kişi kalbinde de huzur vardır. Böyle mutmaindir, çok rahattır. Ama vel kedibe ribetun, yalan ise yalan söylemek de yalan işler de daima şüphe içerisindedir. Kişinin işini tırmalar. Dolayısıyla e, doğruluk her zaman Müslümana kazandırır, e, yalan da her zaman kaybettirir. Çünkü doğruluk peygamberin yoludur, doğruluk peygamberlerin yoludur, doğruluk sahabenin yoludur, doğruluk cennetin, cennetlerin aşık olduğu bir ahlaki erdemdir. Dolayısıyla peygamberimizle, peygamberlerle, sahabelerle beraber olmak ve cennet ehlinden olmak istiyorsak, ki hepimiz istiyoruz, o halde doğruluktan ayrılmayacağız. Peki yalan söylemek nedir? Yalan söylemek kafirlerin ahlakıdır, inanmayanların ahlakıdır, ahiret inancı olmayanların ahlakıdır. Yalanı kim sever? Şeytan sever. Ve yalan da aynı zamanda cehennemlik amellerdendir. Dolayısıyla Müslüman e, inançsızların, kafirlerin kötü ahlakından uzak kalmak istiyorsa, ki hepimiz bunu istiyoruz. Şeytanın şerrinden korunmak istiyorsa, ki hepimiz istiyoruz. Cehennemden, cehennem ateşinden korunmak istiyorsa Müslümanlar olarak hepimiz bunu istiyoruz. O halde ne yapacağız? Yalandan uzak duracağız. Hatta yalandan öyle uzak duracağız ki böyle kuduz bir köpek, yani af buyurun, peşimize takılı, böyle ondan nasıl kaçarız? O şekilde efendim korona hastasından, bulaşıcı hastalıktan nasıl kaç, kaçıyorsa bir insan, yalandan, yalancılıkla iş yapmak hususundan da Müslümanın kaçması lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi doğrulukla iş yapan, doğrularla beraber olan kullarından eylesin. Şimdi bu şüphe harama düşürme tehlikesi var. Böyle bir durum var. Yani şüpheli işlerle iştigal ederse kişi doğruluktan ayrılabilir, harama düşebilir. Mesela uzunca bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem helallar bellidir, haramlar bellidir. Aralarında şüpheli olan hususlar vardır ki insanların çoğusu bundan gafildirler buyurur. Hatta orada Efendimiz bir haram bölge örneğini verir. Yani bir e, çobanı düşünün, hayvanlarını otlatıyor ama gelmiş ki bir sınıra gelmiş, sınır başkasına ait, kendisine ait değil. Dolayısıyla orada otlattığı zaman ne olur? Hayvan o yeşili gördü mü dalar gider, değil mi? Bu bize ait tarla değilmiş, başkasına ait bir meraymış, şuymuş buymuş dinlemez, pat diye gider. Ve yani bir uçurumun kenarında da hayvanları otlatma gibi olur. Her an düşme tehlikesi var. Dolayısıyla e, helal olmayan Efendim e, haram olan hususlardan zaten kaçacağız. Bir de ya bu harama düşer mi düşmez mi böyle bir şüphe varsa ne olacak? Oradan da kaçınmamız lazım ki harama düşmeyelim. Haram tehlikesi içerisinde debelenmeyelim. Rabbimiz Celle Celaluhu haramdan da şüpheli hususlardan cümlemizi kaçınan, korunan kullarından eylesin. Tabi doğru olduğu zaman Allah'ın izniyle bu doğruluğun muhteşem bir güzelliği var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse doğru olduğu zaman o doğruluk kendisini iyiliğe ulaştırır buyurur. E, iyiliğe ulaştığı zaman da o iyilik de Allah'ın izniyle kendisini cennete doğru ulaştırır. Yani kişi iyilik yaptığı zaman, efendim doğru olduğu zaman iyilik yapmış olur. Bütün iyiliklerin kaynağı doğruluktur. Kişi o iyiliğe ulaşır. E, iyilik de Allah'ın izniyle kişiyi cennete ulaştırır. Cennete doğru götürür. Bir kimse de devamlı doğru olsa, doğrulukla efendim iş görse, doğru davranışlar edinmiş olsa, hep böyle doğruluk, doğruluk, doğruluk Allah katında sıddık olarak kaydedilir. Yani Hazreti Ebu Bekir makamı gibi yüce bir makama kaydedilir elhamdülillah. Bu da büyük bir nimet. Ama yalan söylerse kişi, yalancılığı iş haline getirirse, meslek haline getirirse, bu sefer yalancılık fıskı fucure. Çünkü yalancılık birçok böyle kötülüğün, yanlışın, yanlış yolların da kaynağı olur. Fıskı fucura götürür. E, fıskı fucurun varacağı yerde cehennemdir, Allah korusun. E, bir kimse devamlı yalan söylesin, devamlı yalan işler yapsın. Nihayetinde ne olur? Allah katında kezzab, yani son derece yalancı olarak yazılır ki e, bir Müslümanın da iflasıdır, bir Müslümanın husranıdır. Rabbimiz cümlemizi yalandan, yalancılıktan, yalancılıkla iş yapmaktan korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz cümlemizi doğru olan ve doğrularla beraber olan kullarından eylesin. Şimdi şöyle bir hatıra da anlatalım. Yani bu doğruluğun ne kadar ehemmiyetli olduğuna dair İslam'ın ilk yıllarında e, cereyan eden hadiseler var. Çünkü Peygamberimiz Mekke'de, Medine'ye hicret edene kadar Mekke'de kaldı. Mekkeli müşrikler bile Peygamberimizin neleri tavsiye ettiğini, neler emrettiğini öğrendiler, bildiler. Çünkü Peygamberimiz onları davet ediyor. Bir de herkes zaten birbirlerine akraba. Dolayısıyla e, e, aileden birisi Müslüman olmuş, efendim ikisi Müslüman olmuş, böyle e, sülaleden böyle Müslüman olanlar var, onlarla içli dışlı olanlar var. Birbirlerini biliyorlar ve birbirlerinden haberdarlar ve Peygamberimizin davetinden, irşadından da haberdarlar. Şimdi e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra bazı devletlere böyle e, İslam'a davet mektupları yazdı. Oralara sahabelerle onları gönderdi. Mesela o mektuplardan birisi de Bizans kralına, Heraklius'e gitti. Bizans kralı. Ne demek Bizans?
O dönemde dünyada iki kutuplu adeta bir dünya vardı. Birisinde Sasani İran devleti, öbürsünde de Bizans devleti vardı. Dünyada iki süper güç. İşte o iki süper güçten birisi bu Bizans idi. Ona da Efendimiz bir mektup gönderdi. Tabii bu mektup geldiği sırada da bu Heraklius böyle Kudüs'teydi. Kudüs'teyken tabii çok merak etti, bu mektubu okudu. Çok da merak etti. Buna Mekke'den gelenler var mı dedi. Sonra Şam'a doğru hareket eden bir kervan vardı. Mekke'den gelmiş ticaret yapıyor. O e, kervan içerisinde Ebu Süfyan da vardı. Sonra da Müslüman olacak. Tabii kızı da peygamberimizle evli. Yani peygamberimiz aynı zamanda kayınpederi ama yirmi sene civarında peygamberimize düşmanlık yaptı. Böyle ordular hazırladı peygamberimizin üzerine. Böyle bir azılı bir İslam düşmanıydı. Bu hadiseyi anlattığımız zaman da o bir İslam düşmanıydı. Ama Mekke'nin fethedildiği gece bir gün o, o bir gün öncesinden o zaman Müslüman oldu. Sonra İslam ordusu içerisine katılmış oldu. Taif'te oranın fethi için o da savaşa katılmış idi. Orada da gözünü mesela gözü yaraldı, gözü kör oldu. Yani böyle bir çalışması, gayreti de var. Ama o zaman Ebu Süfyan Müslüman değil idi. Çağırdı heyeti Heraklius, gelsinler dedi. Sonra onlara bazı sorular sordu. Tabi uzunca bir böyle e, soru cevap şekli gitti. Orada mesela sorduğu sorudan birisi şu. Femâzâ ye'murukum, yani Nebi sallallahu aleyhi ve selleme bu peygamber size ne emrediyor dedi. Yani o Mekke'de neye davet ediyorsun, neleri emrediyor? Sonra Ebu Süfyan o zaman Müslüman olmamasına rağmen doğruları konuştu. Çünkü etrafında Mekke'den gelenler de var ya, kendisi kabile reisi, yalan da konuşmak istemiyor. Sonra şöyle söyledi. O bize şunları emrediyor. U'budullâhe vahdehu la tüşrikû bihi şey'en. Allah'a ibadet edin ama ona hiçbir şey böyle ortak koşmayın. Bir olan Allah'a ibadet edin. Daha vetriku ma yegulu âbâukum, babalarınızın emrettiklerini terk edin. Yani putlara tapmayı, onlar putlara tapıyorlar ya, onları terk edin diyor. Daha ve ye'muruna bis salati, bize namazı emrediyor Mekke'deyken. Daha ve sıdkı, bir de doğru olmayı emrediyor. Doğruluğu emrediyor. Daha vel afafi, bir de böyle iffetli olmayı, namuslu şerefli olmayı emrediyor. Ve sıleti, bir de akrabalık hukukunu gözetmeyi emrediyor. O zaman bile, o dönemde bile İslam'ın ilk yıllarında da gelen emirler içerisinde doğruluk vardır, iffet vardır, akrabayla ilişkiler vardır, namazın emredilmesi vardır, putların zaten terk edilmesi, bir olan Allah'a ibadet, kulluk vardır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye etmiş olduğu dinimizin bütün emirlerine en güzel bir şekilde riayet eden, dinin emirlerine sımsıkı sarılan kullarından eylesin. Şununla bitirelim. Ettacuru sadugul emin yuhşaru ma'an nebiyyine ve sıddıkine ve şühedâ ve salihin.
Böyle güvenilir, doğru olan bir tüccar, yani esnaf ya da bir işletme sahibi güvenilir mi? Doğru mu? Allah'ın izniyle kıyamet gününde peygamberlerle, sıddıklerle, şehitlerle o, o gün beraber olacak. Elhamdülillah. Demek ki doğruluk, doğru olan bir esnaf olursa, bir dükkanı olursa, iş yeri olursa doğrudur, güvenilirdir. Kimseyi kandırmıyor, aldatmıyor, doğrulukla iş yapıyor. Oradan cennete bir yol var. Oradan Peygamber Efendimizin yanına bir yol var. Oradan Ebu Bekir Sıddık gibi bir makama bir yol var. Oradan şehitlerle birlikte beraber olmaya bir yol var. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi doğru olan, güvenilir olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnete sımsıkı sarılmak ve onun şefaatine nail olabilmemiz için, haseten Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.